E, empati dün akşam bitmemişti dedim ya, e, bu çabuk bitecek bir konu değil. Çünkü empatiyi her zaman kullanmamız gereken bir konu. O yüzden çok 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 iyi bilmemiz gereken bir konu. Çünkü e, empati ve rasyonellik. Şimdi bizim banner'a bakarsanız, hatta banner'ı ben sizle paylaşayım. Banner'da güzel bir şey var. Yani dikkatinizi çekiyor mu bilmiyorum bu özellik. Hemen şuradan size paylaşacağım banner'ı. Ee, burada aslında çok şey anlatıyor bu banner. Ben şu an paylaştım. Gördüğünüz gibi banner'da ne var? Banner'ın arka planı önemli. Bakın burada akıl var. Burada kalp var. Yani internette baktığımda böyle bir resim buldum. Hoşuma gitti. Epey de aradım yani. Burada empati aslında e, yani rasyonellik tamamen mantıkla alakalı bir konu. Ama empati e, burada hani duyguları yok saymamamız gerektiğinden bahsediyor. E, çok pardon. Yani normalde hani e, rasyonellik dediğimiz zaman tamamen akılcı yaklaşım, akla yatkın, ikna edici vesaire gibi anlamları vardı. Ama empati diyor ki hayır kardeşim, duygu diye bir olay var. Yani duygusuz olmaz ama e, şunu tekrar hatırlatmakta fayda var. Şimdi rasyonellik bizimle alakalı bir olay. Yani karşı karşıyla alakalı bir olay değil. Rasyonellik karar verirken herhangi bir olay anında, sorun e, anında e, doğru karar verme adına, yani mantıklı, ikna edici, duyguları hesaba katmadan e, yapılan bir e, eylem, yani karar verme işi rasyonellik e, veya rasyonel düşünce, akılcı düşünce. Ama empati arkadaşlar bambaşka bir şey. Empati tamamen karşıyla alakalı. Yani aslında rasyonel, e, rasyonel düşünürken empatiyi kullanmamız gerekiyor. Bu her zaman lazım bize. Hatta bununla alakalı örnek vermek gerekirse müşteri. Hani müşteri örneğini vermiştim dün akşam ama biraz da üzerinde duralım. Hani sabun örneğini vermiştik. Müşteri eğer sizi arayıp diyorsa ki veya mesaj atıp diyorsa ki ben sabununuzu kullandım ama yüzümde böyle böyle durumlar oldu. Arkadaşlar doğrudur. Bakın bu doğrudur. Kesinlikle böyle bir şey olmuştur yani. Olmasaydı müşteri böyle bir şey yapmazdı. Ne yapmanız gerekiyor? Empatik yaklaşmanız lazım. Yani e, sonuç itibariyle müşteri yani bunu neden yaptığını hani kendiniz onun yerine koymaya çalışın. Onun duygularını anlamaya çalışın. E, çalışmak gerekiyor. Ve şöyle bir olay var. Bakın empatide biz empatinin bize en büyük faydası şu. E, kesinlikle bakın bu cümlenin arkadaşlar aslında altını çiziyorum. Karşınızda ki daha doğrusu ya bir olay varsa müşteri sen, ekip ekip ve sen veya herhangi bir e, birisiyle böyle bir diyalog esnasında sakın ha, sakın ha, sakın ha karşına alma. Arkadaşlar karşına alma. O kişiyi karşına alma. Yani e, bu ne demek? Onun yanında ol veya onun yanına çek. Tamam mı arkadaşlar? Yani karşında, karşısında durma yani kesinlikle. Hatta bununla ilgili e, beden dili konusunda işleyeceğiz inşallah.
Beden dilinde şöyle bir şey var. Mesela bir toplantı esnasında diyelim ki bir yönetici var. Yöneticinin tam karşısında bir adam duruyor. Valla bütün e, konuşmalara, azarlara, şuna buna muhatap olan kişi karşıdaki insan. Yanlara bakmıyor adam. Doğrudan karşıya bakıyor. Yine okullarda mesela diyelim ki e, öğretmen masasının tam önünde oturmak çok şey değil. Niye? E, hoca oturarak konuşuyorsa muhatap oradaki insan çoğunlukla. Yani e, çünkü bakış açısında kim varsa o. Dolayısıyla e, karşımızda bulunan kişiyi asla karşımıza almamamız gerekiyor. Onu yanımıza almamız lazım. Şöyle ki, ya mesela kişi bunu dediğinde hemen doğrudur deyin mesela. Doğrudur yani e, mutlaka haklısınız. Böyle bir şey olmasa söylemezdiniz zaten. E, şeklinde arkadaşlar kişiye hak verin bir defa. Yani onu onu yanınıza çekmeniz lazım. Karşınıza durmaması lazım. Hani dedim ya, sakın ha, sakın ürününüzü savunmaya kalkmayın. Çünkü e, senin ürününü savunman, böyle bir şey olmadığını iddia etmen e, vatandaşa haksızlık. Yani sen e, onu bir nevi yalancı yerine e, koymak e, koymuş oluyorsun bir nevi yani. Bu anlamda bak neye sebep oluyor? Veya başka bir olayda aynı şekilde e, karşında muhatap rakibin var, hasmın var. E, tam dövüş etmek üzeresin. Adama gülümseyerek diyorsun ki, ya tabii ki bunlar e, kolay değil. Yani bazıları senin hiç yüzüne de dahi bakmıyor. Gülümsediğini görmüyor bile herif. Hemen levyeyi kapıyor, dalıyor sana. Ben bunlardan bahsetmiyorum. Bunlar hayvan yani. Dedik ya nefs şeyin ey benliğimizin hayvani yönü var. E bunlarla ne yapalım abi? Yapacak bir şey yok. Bunlara karşı da e, bu da çok önemli. Yani biri sana öyle dalıyorsa ne yapacaksın? Kendini savunman gerekiyor. Olmaz yani. E şimdi e, şöyle bir olay var. E, tam aklıma gelmedi Arapçası ama ya o halin gerek gerektiği işte durum neyse onu yapman lazım. Hatta aklıma geldi. Muktezai hale mutabakat. Yani şimdi muktezai hal ne demek? Durumun gerekliliği neyse, durumun gerekliliği neyse ona uygun davranman lazım. Bak ne demek mesela? Dedim ya adam hayvan, senin gülümsediğini bile görmüyor. Görse bile ne gülüyorsun lan diyor mesela. Öyle öyle hayvanlar var. Ne yapacaksın? Adam sana dalıyor. Arkadaşlar sen de ona dalacaksın. Hani Hristiyanlıkta e, olduğu gibi değil. Hani bu burana vurursa, ya bu yanına vurursa diğer yanını çevir. Ya, öyle İslamiyet öyle bir dünya yok. Arkadaşlar yani e, İslamiyet, İslami hiçbir şey değil bu. Yani yanağına vurunca ötekini çevir. Böyle bir dünya yok. Hakkını savunman gerekiyor. E, ama e, gerçekten biraz böyle ortam müsaitse ya gayet kibar bir şekilde, yumuşak bir şekilde insanlar gülümsediği zaman zaten yanına çekmiş oluyorsun. Şimdi bakın empati neden çok önemli? Bakın çok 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 önemli empati. İnanılmaz önemli. Neden? Özellikle doğrudan satışta niye çok önemli? Çünkü bildiğiniz gibi e, doğrudan satış sektörü network marketing olmadan bir işe yaramaz. Bugün ben mesela bir arkadaşıma şunu dedim.
E benim çok on yıllık veya dokuz on sene önceki bir arkadaşım e ben Gano Excel'i sevmiyorum dedi mesela. E, bilmem hangi firma daha iyi. Dedim gerekçeni söyle. Yani neden o firma? Ya öyle işte. Ya kardeş gerek, bana gerekçe söyle. Akla mantığa uygun bir şey söyle. Yok hissiyat. Dedim sen e, rasyonel davranmıyorsun ki. Sen duygularınla hareket ediyorsun yani. Ondan sonra. Velhasılı e, bu arkadaşımız mesela ya hala şey aşamasında. Yani gireyim mi girmeyeyim neyse. Şimdi bu şunu diyor mesela. Ben diyor Gano Excel yapmayacağım. Bilmem o da A B C firması uğraştığı için. Bilmem hangi firmanın, o çok zormuş o firma. İsmi lazım değil. Çok zormuş. Ben diyor onun işte balık yağı var onu satacağım ben diyor. Ya bir dakika dedim ya. Sen network yapmayacaksan niye o zaman onu niye satıyorsun ki? E, piyasa daha hani sadece satış yapacaksan e, piyasada çok daha karlı ürünler var. E, aptal mısın yani? Şimdi ticaret bu. Yani e, niye illa balık yağı? Ya da mesela bazı firmalar var piyasada sana satış yaptıran, pas satış yaptırıyor. Arkadaşım satış yapacaksan ben niye A B C firmasının ürünü satayım ki ya? Çok daha karlı ürünler varken neden yani daha uygun, daha karlı bir ürün satmayayım ki o zaman? Değil mi? Saçmalık yani. Eğer siz bir doğrudan satış firmasına girdiyseniz ve bu iş yapacaksanız eliniz mahkum, kesinlikle network marketing yapma, yapmadan olmaz. Arkadaşlar bizim işimiz ağ pazarlaması değil mi? Bakın burada empatiye bağlayacağım işi. Ağ pazarlamasında çok klişe ama çok önemli. Şöyle bir laf vardır. Altını kalın kalın çiziyorum. Bağ kurmadan ağ kurulmaz. Bakın tekrar söylüyorum. Bağ kurmadan ağ kuramazsın. Mesela sen ekibinle bağ kurmadan onu ağına dahil edemezsin. Tamam, ağına da girer o kişi, ağına dahil olur ama devamı gelmez. O yüzden biz ne diyoruz? Hani bazen sen diyorsun ya e ben aradım, e, bana göre telefonumu açmadı, e, mesaj yazdım görüldü attı. Peki bunun suçu kimde? Bakın empati yapalım. Bunun suçu kimde? Sen adamın kaydını ayın başında yapmışsın, ayın yirmisinde arıyorsun. Sen kimsin? Adam seni unuttu bile. Unuttu bile seni. Sen kimsin hacı? Kim bilir kaç yere başvurdu. Değil mi? Kim bilir kaç yere başvurdu, kim bilir kaç yere üye oldu bu adam. Çünkü arayış içerisinde. Arkadaşlar bakın insanlar Instagram'a girip de hani arıyorsa iş ilanı falan veyahut da sen iş ilanına yazı, yazıyorsa kişi, bakın bu kişiler e, arayış içerisinde olan insanlar. Yani e, doğru kişiler aslında. Ha ama işe doğru mu bilmiyorum. Hani biz kimi arıyoruz? Arayan kişileri arıyoruz değil mi arkadaşlar? Bizim işimiz e, fırsat arayanlarla fırsatı buluşturmak. Şimdi adam arayışta zaten sana yazmış. E, ben bu işi öğrenmek istiyorum. Hani nasıl bir iş falan diye soruyor sana. E, sen anlatıyorsun. Sonra senden kayıt formunu istiyor. Yolluyorsun. Sana dolduruyor. Kaydını yapıyorsun. Aradan geçmiş bir ay, e, bir ay sonra arıyorsun açmıyor. E, ya da görül, e, yazıyorsun görüldü atıyor. Seni tanımıyor ki bile.
Bakın ne, o yüzden biz ne diyoruz? Bak yirmi dört saat geçmeyecek ya. O kişiyi hemen araman lazım. Bağ kurman lazım. Arkadaşlar o bağ kurmadan olmaz yani. Bağ kurmadan ağ kuramazsın. Şimdi işte burada dananın e, kuyruğunun koptuğu yere, zurnanın zırt dediği yere geldik. Peki nasıl bağ kuracağız? Arkadaşlar işte bunu yapmamızı sağlayan şey empati. E, kesinlikle o kişiyle empati kurmadan, kendimizi onun yerine koymadan, yani empatide şu var aslında, e, kişiyi, yani mesela bir şey söylediğin, hatta şöyle bir yöntem de var. Aynalama tekniği. E, tabii yüz yüze daha çok e, kullanılıyor ama yüz yüze de e, mesela nasıl oluyor? Sen kişiyle karşı karşıya oturuyorsun. Mümkün mertebe karşı karşıya değil, hafiften yan arkadaşlar. Karşıya almayacaksın. Yani beden dilinde böyle bir olay var. Kişiyi tam karşına almayacaksın. Hafif çaprazına oturacaksın yani. Senin, onun da yönü, senin de yönü başka tarafa bakacak yani. Ondan sonra bu beden dilinde böyle bir şey var. Sonra aynalama diye bir teknik var. Bakın aynalama şu arkadaşlar. Kişinin e, vücut hareketlerini ta, e, taklit ediyorsun. Ama hemen arkasından değil. Yani adam böyle yaptı, hemen sen de böyle yaptın. Adam şöyle yaptı, o değil. Yaparlar ya bazen. Şimdi e, bir dakika sonra, otuz saniye sonra, bir iki dakika sonra neyse sen de pozisyonunu arkadaşlar onun gibi yapıyorsun. Hatta e, uluslararası ilişkilerde vardır ya, senin muhatabın bacak bacak üstüne attıysa sen de öyle yapman lazım. Buna İslamiyet'te hervele deniyor arkadaşlar. Hervele. Ya kendini küçük duruma düşürmemen lazım. Hani vardır ya, toka, beden dili değil konumuz ama yani burada aynalamadan bahsediyorum. Şu aynalama şu. E, tabii yüz yüze şu anda e, iş yapmak kolay değil yani. Çünkü artık e, her şey online e, döndü. Ama yüz yüze gene tabii ki mutlaka e, zaman zaman oluyor. Şimdi şunu yapıyoruz mesela. Konuşurken de bunu e, aynalama yapıyorsun. Nasıl? Ya adam diyorsa ki senin sabununu kullandığın böyle bir şey oldu. Hemen diyorsun ki evet. Evet diyorsun yani. Onun dediğini e, tekrarlıyorsun. Doğrudur, yapmış olabilir. Yani bu, çünkü ilk kullanılmış e, kullanımlarda sabun böyle bir özelliği var. Niye? Ya cildi kızartır abi. Niye kızartmasın? E, sen de e, diyorsun ki keçi sütlü sabun gözenekleri boşaltıyor. E, gözenekler boşaltınca ciddi bir kızarma olur. Deriyi soyuyor diyorsun. Peeling etkisi var. E, peeling etkisinde cilt kızarmaz mı? Bu normal bir şey. Hani kişiye hayır öyle bir şey yapmaz diyeceğine hemen haklı olduğunu söylemen lazım. Haklısın. E, kesinlikle öyle bir şey olmuştur. E, ama bunun sebebini hani e, sebebini araştıralım mı? Acaba bundan mı oldu? Acaba başka bir ürün mü kullandınız? Yani kesinlikle arkadaşlar kişiye hak vermen gerekiyor. Bak empati yap. Sen e, normalde bir Hacı Şakir'in kilosu altmış lirayken üç yüz altmış lira verip bir, bir tanecik, o da yüz gram. <laughs> Bakın bir tane yüz gram sabun almış. Kaç kat daha pahalı yani. Şimdi bu durum böyle olunca adamın beklentisi inanılmaz yüksek.
Değil mi arkadaşlar? Bilmiyorum şu an bir sabun kaç lira var, kilosu kaç lira? Atıyorum altmış lira diyelim ki kilosu. Bizim transparan sabun yüz gram şu anda. Bak yüz gram. E bize gelişi zaten bilmem ne kadar. Değil mi? Dünyanın parası. E dolayısıyla satıyorsun sen üç yüz, üç yüzün üzerinde yani. Şimdi vatandaşın beklentisinin olması gayet normal. Adam çok şey bekliyor. Bu kadar para verdiğime göre diyor. Bunu karşılamam lazım. İşte bu durumda e, bak sen müşteri ol. E, sen bu durumdasın. Arıyorsun karşıyı. Hani biz kızmaz mıyız arkadaşlar? Bazen bir ürün alıyorsun, arıyorsun, müşteri hizmetleri yok. Telefonu açmıyor. Öyle bir firma yok zaten piyasada. E, zoruna gitmiyor mu? Zoruna gidiyor. O yüzden kesinlikle yani muhatabını karşına almıyorsun. Muhatabının yanına çekiyorsun. Ne yaparak? Haklı olduğunu söyleyerek. Yani önce onun yanına bir al. Çünkü arkadaşlar karşına aldığın zaman zaten e, diyalog kuramıyorsun bile. Çatışma başlıyor. Şimdi dün akşam söylemiştim. Empatinin en güzel faydası çatışmayı önlüyor. Yani o çatışma ortamı olmuyor. Yani mümkün mertebe hadi dedik ya, karşındaki hayvansa illa o çatışma olacak. Belki dayak, kavga, dövüş de olacak yani. Bu durumda ya Allah bismillah, Allah ne verdiyse sana girişeceksin. Bu işin başka yolu yok. Yani e, kendini mi dövdüreceksin orada? Arkadaşlar eğer orada yumruk yumruğa dövüşmek gerekiyorsa yapacaksın bunu. Bu gerekiyor. Çünkü niye? Muktezai hale mutabık hareket etmek budur. Ama mümkün mertebe o noktaya getirmemeye çalışman lazım. Velhasılı kişiyi önce yanına bir çekiyorsun. O duygudan kurtarıyorsun onu. Çünkü şöyle bir olay var. Kişi mağdur olduğunu düşünüyorsa e, maalesef bir e, içine bir duygu besliyor. Ne duygusu? Öfke var mesela. Kızmış adam. Lan bu kadar para verdik, sabunun yaptığına falan gibi düşünüyor, tamam mı? Önce o duyguyu yok etmen lazım. Onu temizlemen lazım. O ateşi söndürmen lazım. Aksi halde ya bu tabii ki sadece müşteri diyaloğunda değil. Ekiple görüşmelerinde, sponsorla görüşmelerinde, ya hayatın her alanında ya bunu yapman gerekiyor. Önce kişinin o tabii ki kolay değil yine, her zaman söylüyorum. Bu anlattıklarım asla ve asla kolay değil. Ama eğer bu konuda beceri kazanırsan, ya bunu e, bunu çalışırsan yani mümkün mertebe aklına getirip, artık aklına getirmiş eline ip mi bağlarsın ne yaparsın bilemiyorum ama yani tabii ki karakter meselesi de var birazdan. Bazı insanlar tez canlı, hemen pat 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 hemen e, karşıdakine bırakmıyor, kendisi e, saymaya başlıyor. E, tabii ki bundan sonuç almak mümkün değil. E, velhasılı empati denen şey arkadaşlar kesinlikle bizim bağ kurmamızı sağlayan en önemli şey. Bak şöyle düşün. E, az önceki e, verdiğim örneğe döneceğim. Sen kişiyi kaydetmişsin. Kendini onun yerine koy ya. Bir firmaya kaydolmuşsun. Ne arayan var ne soran. Allah'ını seversen. Hoşuna gider mi ya? Kim bilir adam içinden ne geçiriyor kim bilir. Ya abla bunlar T C M'de aldı. Acaba firmam kurarlar adıma şu bilmem ne. Ya adam belki senin telefonu engellemiştir bile yani. Aramazsan. Bakın e, en büyük hatamızdan bir tanesi bu. Ya kişiyi kaydettiğiniz anda arkadaşlar hemen saat on sekizde yap, yaptığım ve sizin saatiniz her neyse beş buçuk altı buçuk arası biz ne yapıyoruz arkadaşlar? Yeni insanlar E, dedik ya, iş tanımını yapıyoruz önce. Kardeşimiz iş, iş bu. Ondan sonra e, arkasından da yani işi tanıttıktan sonra kişiyi takip alıyoruz. Yani işi ne kadar doğru yapıyor, ne kadar yapamıyor. E, şöyle bir olay var. Yani siz de bana empati kurun biraz. Allah'ınızı, kitabınızı severseniz siz de bana lütfen empati kurmanızı istiyorum. yirmi kere anlattığım olayda lan yine yanlış yapıyor. Hani ben bazen ağzım bozuluyor ya. Hani bazen hayvan mayvan gırla gidiyor ya. Ya abi empati yapın ya. Lan ben kontağı kaç kere anlattım. Kontağı kaç kere anlattım. Kontakta sadece nasılsın, iyi misin denir. Sonra kişiyle empati kurulur. Denir ki kişiye, hani adam diyorsa ki ya çok üzüldüm, bak çok üzgünüm. Diyeceksin ki gerçekten seni üzmüşler. Yani arkadaşlar onun dediğini tekrarlayacaksın. Yani e, savunmaya geçmeyeceksin hemen. Ya öyle değildir, böyle değildir. Arkadaşlar adam üzülmüş işte ya. Sen neyin peşindesin? Neyi, neyi ispatlamaya çalışıyorsun? Üzülmüş herif. Diyeceksin ki üzülmüşsün hakikaten yani. Ya bana böyle yaptılar. Gerçekten sana haksızlık yapmışlar. Bana şunu yaptılar. Vallahi e, senin hakkını yemişler. Arkadaşlar adama bir kere dediğini bir tekrarla. Sen onun yanında olduğunu göstermen lazım. E biz ne yapıyoruz? Aksine aksine. Yok kardeş onu ben biliyorum. O adam böyle bir şey yapmaz. Arkadaşlar bunu yapmaya gerek yok ya. Bakın ne diyorum? Bunu yapmamızın sebebi ne? Neden bunları söylememiz gerekiyor? Kişiyle diyalog kurabilmeniz için arkadaşlar diyaloglarda duygu olursa çok sıkıntı oluyor. Bakın duygu, duygu olduğu anda ya mesela ses yükselmeye başlıyor. Ses yükselince tansiyon yükseliyor. Adrenalin yükseliyor. Bu sefer yani e, iki kişi, bazen ben buna şahit oldum. Yahu iki kişi aynı şeyi konuşuyor ama kavga ediyorlar. <laughs> Çok enteresan. Dinlemiyor ki. Yani netice itibariyle aynı kapıya çıkıyor. İkisinde dediği ama birbirlerinin bir dinlesine anlaşacaklar. Fakat duygu var. Her ikisi de bağıra bağıra konuşuyor. O bakımdan diyaloğa girerken bu duygusal durumu ortadan kaldırman lazım. O, duy o duyguyla olmaz. Konuşurken arkadaşlar man, e, mantık çerçevesinde konuşabilmenin yolu kişideki o duyguyu önce yok etmen lazım. Yani duyguyu yok etmenin yolu da kişiye haklı olduğunu söyleyip ya tamam haklısın. Ya e, bak tekrarlıyorum. Dediğini tekrarlayacaksın. Ya beni bana çok haksızlık yaptılar diyorsa diyeceksin ki doğru ya, sana hakikaten hakkını yemişler. Adamı tasdikle yani. Adamın dediğini tasdikle. Gıcık gıcık konuşma. Ya şunu demeyen yok kardeşim e, olmamıştır, şöyledir, sen, sen hata yapmışsındır falandır filandır dediğin anda işte olmuyor. O adamı sen karşına almış oluyorsun. Ne yapacaksın? Onu e, yanına alman gerekiyor.
Evet. O kişiyi yani size haklısın diyerek, dediğini tekrarlayarak yanına alman gerekiyor. Dedik ya yüz yüze ilişkilerde, yüz yüze konuşma şansın varsa kişiyi yani böyle karşılıklı değil de e, ya, ya direkt yanına veyahut da çapraz yanına oturtarak kişiyle bu şekilde diyalog kurman gerekiyor ve mümkün mertebe kişinin hareketlerini böyle bir dakika sonra e, işte yansıtman gerekiyor. Aynı şekilde sözlerini de yine e, kişiyi tekrarlayarak, yani onun dediğini onaylayarak ne yapman lazım? E, kişiyi rahatlatman gerekiyor. Çünkü bir süre sonra ne oluyor biliyor musun? Bu defa da o seni onaylamaya başlıyor. Yani sen onu onaylarsan eğer bu iş karşılıklı. O da bu defa senin haklı olduğunu söylüyor yani. E, empati böyle bir şey arkadaşlar. Empatiyi eğer, e, tabii konu uzuyor ama başka bir konumuz daha var. O yüzden çok e, ilerlemek istemiyorum bu konuda. Ama tekrar söyleyeyim çünkü geç gelenler oldu. E, bağ kurmadan ağ kurulmaz. Empati yapmadan kesinlikle bağ kuramazsın. Kişiyi anlaman lazım. Bak mesela bugün e, bir liderimizle, e, bir arkadaşımızla ilgili konuştuk. Yani telefon e, konferans yaptık yani. Kişi dedi ki, hani sordum ben niye gelmiyorsunuz falan diye. Kişi dedi ki ya ben dedi e, yani öğrenciyim, yaz tatilinde bir işe girdim. Bir çanta firması, inanılmaz yoğunlar. Mesai normalde sekiz altı olmasına rağmen on bire kadar çalışıyoruz. Tamam dedim. Ya bundan daha güzel bir şey mazeret değil. Bu adam açık açık söylüyor. Tamam dedim yani. Ondan sonra bugün görüştüğüm başka bir kişi, ben dedi düşüneceğim dedi. Tamam dedim. Ya şöyle bir olay var. Ya siz sanıyorsunuz ki siz birilerine söyleyince, hani siz isteyince birileri çalışacak. Asla çalışmazlar. Sanalda da empati yapmak gerekiyor. Yani dijital şeylerde ve, ve sosyal medyada empati yapmamız gerekiyor. Yani bu mesela nedir? İşte taziye ilanları bir empatiye bir örnek. Ya da kişiye yani kişinin yaşadığı olayla ilgili e, orada bir cümle yazılabilir. Yani artık şeye bağlı. Kişinin yazdığı, paylaştığı şeye bağlı olarak ne yapman gerekiyor? E, kişiyi önce dinliyorsun. Bakın empati yaparken bu çok önemli. E, önce kişiyi dinliyorsun. Sonra e, konuşturuyorsun yani. Konuşurken de arada e, kişinin dediklerini tekrar ediyorsun. Yani papağan gibi değil de ya doğru haklısın seni üzmüşler. Doğru haklısın sana e, haksızlık etmişler. Doğru haklısın bak haklısın hakkını yemişler. Kişiyi ne yaptın? Kendi yanına çektin. Duyguyu yok ettin. Arkadaşlar ondan sonra e, zaten ta, sen onu tasdik ettikçe o da seni tasdik edecek. E, burada ne var? Bakın dinleme var. Duyguyu paylaşmak var. Bak diyorsun ki haklısın. Yani o duyguyu sen de e, ondan paylaş. Hatta e, kişiye destek olman lazım. Yani maddi manevi mesela buna biz ne diyoruz? Psikolojik oksijen yani. Değil mi? Kişiyi rahatlatıcı bir takım empatik sözler veya psikolojik sözler söylemen gerekiyor.